Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya duyurdu. Tahıl Koordinasyon Merkezi İstanbul'da faaliyete geçti. Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakanlığı Müşterek Tahıl Koordinasyon Merkezi'nin İstanbul'da faaliyete geçtiğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı Müşterek Tahıl Koordinasyon Merkezi'nin İstanbul'da faaliyete geçtiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzalanmıştı. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna limanlarından tahıl çıkarılması konusunda Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışmak üzere Rus askeri heyetin İstanbul'a gittiğini duyurdu. Tuğamiral Eduard Luyik başkanlığında bir uzman heyetin İstanbul'da olacağı ve dörtlü formatta çalışmaya başlayacağı kaydedilen açıklamada, Müşterek Koordinasyon Merkezi'ndeki Rus uzmanların ana görevi, girişimin pratik uygulama aşamasına girmesi için gerekli tüm sorunları hızlı bir şekilde çözmek olacak ifadelerini kullandı. Açıklamada, Rus heyetinin faaliyetlerinin Rusya Savunma Bakanlığı'nın özel kontrolü altında olduğuna dikkat çekildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.